Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Denize çok yakın site içerisinde, havuzlu site içerisinde, kendine ait park alanı bulunan site içerisinde yeşilliklerle dolu güzel bir 2+1 daire tanıtmaya geldim. Yüksek giriş, ayrı mutfak. Çok güzel bir daire, eksiksiz bir daire arkadaşlar. 2.150.000 TL ile de satışta, pazarlığı var. Ama öyle çok büyük bir pazarlık artık dairelerde olmuyor zaten. Siz de biliyorsunuz. Güzel bir girişimiz var. Zaten site girişi de burada. Her taraf yemyeşil. İleride de havuz var. İnsanlar havuzda olduğu için rahatsız etmemek adına oradan birkaç görüntü aldık. Artı drone görüntülerini ekleyeceğim. İnsanlar yüzüyor. Tatile gelmişler. Biri de orada çıkıp kamerayla çekiyor gibi düşünebilirsiniz. Size olsa siz de istemezsiniz. Biz de insanların özeline girmeyelim arkadaşlar. Güzel bir girişimiz var. Gayet şık. Yüksek giriş dedik. 4-5 basamak çıkıyorsunuz. İstenirse engelli rampası da konulabilir katlanabilenlerden. Çok daha iyi olur. Hem yukarıyı rahatsız etmemiş oluruz hem de engelli bir bireyimiz varsa onlar da giriş çıkış yapabilir. L şeklinde güzel bir koridorumuz var. Girdiğimizde iki tane odamız hemen sıralı şekilde. Girişinde sağ tarafında bir banyo lavabomuz var. Eski İngiliz evleri bunlar. Burada bir küvet yapmışlar. İstenirse kaldırılıp duşakabin de yapılabilir. Girebiliyorsan şuraya kadar alayım seni, küveti de göstereyim. Çok geniş bir yer kaplamış aslında burası. Ama ben küvet olarak kullanmak istiyorum diyorsanız da kullanabilirsiniz. Isıtıcımız da burada. Gayet güzel bir lavabomuz var. Eksiksiz. Yerler laminat yapılmış. L şeklinde koridorun köşesinde ilk odamız var. Şimdi eşyalar bunlar gidecek. Yeni toplandı. Orada bir klimamız var. Ortalama 14-15 metrekare boyutunda bir oda. Bunu zaten yataktan da anlayabilirsiniz. Kocaman bir yatağımız var. Çift kişilik bir yatak. Kocaman da bir boş alan kalmış. İki tane komodin rahatlıkla sığar. Karşıya da dolap bırakabilirsiniz. Burada baskı boya yapılmış. Boyası falan da güzel değil mi? Şık, tertemiz bir ev. Gerçekten güzel. Boyası güzel olmuş ama. Böyle biraz daha içeriği aydınlatmış. Yerler laminat. Burada bir de tartı var. Çalışıyor mu acaba? Tabii biz de o kadar çok kilo aldık ki.
Çalışıyor. Ama 12 kiloymuş. <laughs> Yanlış çalışıyor. Şimdi yan tarafında bir odamız daha var. Bütün odalarda klima mevcut. Ütü masası da var burada. Bunlar da gidecek tabi. Ortaya bırakmışlar da. Burada bir klima var. Çalışıyor hepsi aktif şekilde. Zaten perde yerleri de burada mevcut. Tavan yüksekliği de çok güzel. Burada da ortalama 11 metrekare civarında bir odamız var arkadaşlar. Salon mutfağa bayılacaksınız. Özellikle balkona bayılacaksınız. Çok güzel bir balkon var. Birazdan bakacağız. Devamında da salonumuz var. Şimdi salon o kadar güzel ki. Çok geniş bir salon. Mutfakta köşede. Mutfağı görmüyorsunuz. Burada bir yemek alanı var. Aslında mutfak buraya da bırakılabilirmiş ama o tarafa almışlar. Daha da geniş bir kullanım alanı sağlamışlar. Burada da bu masa gider zaten. Okey masası gibi bir masa. Bu kalkar. Gayet güzel değil mi? Şık bir salon. Orada bir klimamız var yine. Laminat yerler. Abajurlar çok güzel mesela. Bunlar keşke kalsa, götürmeseler. Çok şık duruyor. Gayet geniş. Burası eşyalı mıydı bu arada? Değildi değil mi? Eşyalar gidecek. Gayet geniş. Nasıl bir yerleşim planı yapılır? Yine yemek masası oraya bırakılabilir. Televizyon ünitesi burada. O da güzel. Her şeyiyle güzel. Bu kadar geniş daire bulmak zor Didim'de. Özellikle Akbük'te yazlık bölge olduğu için genelde daha minimal tarzda evler yapılıyor ki insanlar dışarıda zaman geçiriyor diye. Şimdi mutfağımız da çok güzel. Mutfak da çok şık. Burada zaten yeni bir mutfak dolabı yapılmış. Altta üstte lake dolaplar, antresit çerçevenin içerisinde gri renkte bir tezgahımız. Tezgah arası da aynı malzemeden yapılmış ki çok güzel duruyor. Şık duruyor böyle, her şey yerli yerinde. Her şeye elinizin altında hemen ulaşabileceğiniz bir uzaklıkta. Gerçekten güzel olmuş ki balkon efsane. Balkona bir bakar mısın? Balkon çok güzel. Harika bir balkonumuz var. Tabii bu eşyalar biraz buraya fazla gelmiş. Biraz daha küçük eşyalar alınabilir. Mesela bu üçlü yerine ikili alınabilir. Şimdi geldiğinizde de bak burada ev yok. Hani çıktım dibimde ev olmasın diyorsanız burası aradığınız yer. Ön taraf komple park alanı. Oraya kadar gitmiş. Siz de aracınızı getirip buraya park edebilirsiniz. Gayet güzel bir yer arkadaşlar. Girişimiz oradan. Balkon çok hoşuma gitti. Normalde böyle bir balkon Didim gibi bir yerde bulmak çok zor. Çünkü artık balkonlar metrekareye dahil edildiği için yeni evlerde bu kadar geniş balkonlara sahip olamazsınız. Ama böyle daha önce yapılmış evlerde böyle geniş balkonlara sahipsiniz. Artı bahçe alanınız var. Bu bahçeyi de siz kullanabilirsiniz. Bir masa sandalye atıp oturabilirsiniz. İki tane çam ağacı var. Gölgesinde en azından zaman geçirebilirsiniz. O da avantajlı bir durum. Gayet de güzel oldu değil mi? Böyle bir tekrar bir bakalım, sonrasında videomuzu bitirelim. Nerenin nerede olduğunu da anlatayım. Mutfak burada. Salon güzel. Geniş bir salon. Hemen yanında bir oda. Onun yanında bir oda. Girişte de banyo lavabo. Bu kadar. Şık bir ev. Ortalama net metrekaresini size tahminen veriyorum arkadaşlar.
70 metrekare. Net bir kullanım alanına sahip. 50-55 metrekarelik dairelerle karıştırmayın. Güzel bir yer. Çok uzun bir video olmayacak. Zaten ev küçük ama elimden geldiği kadar her şeyi anlatmaya çalıştım. Hiçbir rutubet, nem yok. Sadece banyoda değiştireceğiniz o küveti değiştirebilirsiniz. Klozeti kesinlikle tavsiye ediyorum zaten. Değiştirin. Nerede olursa olsun değiştirin. Eğer sarılmadıysa sıfır evlerde dahil. Bunları da değiştirdiğinizde ev çok güzel, kullanışlı bir ev haline gelecek. Mutfak zaten buraya alınmış, istenirse kapı da yapılabilir ki balkon zaten yeterli bir yaşam alanı. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Güzel bir villa tanıttım. Villa gibi daire tanıttım deyip cümleyi toparlayayım değil mi? Çok güzel bir daire. Dediğim gibi site içerisinde denize de çok yakın, drone görüntülerinde zaten bunu izleyeceksiniz.